Merhabalar, merkeze ve denize 1,5 kilometre mesafede Akbük'ün en güzel lokasyonlarından birinde, site içerisinde iki tane sıfırlanmış, tüm tadilatları ve yenilemeleri yapılmış yan yana bitişik nizam villa satışta. Çok yakın iki arkadaşsınız ya da akrabasınız, birbirinize yakın olmak istiyorsunuz. Aynı site içerisinde olsa da olur dediğiniz bir arayışınız varsa size bitişik nizam kapı komşu olma şansı getiriyor. Aynı anda satışta değil, isterseniz siz bir tanesini de alabiliyorsunuz. Manzara ve bakı açısından aralarında bir miktar fiyat farkı var. Onu da belirteyim ama peyzajından tutun A'dan Z'ye tüm tesisatlarıyla tüm yenilemeleri yapılmış sıfır ayarında güzel bir yazlık hem de kelepir fiyata ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle bir basamak yardımıyla peyzaj alanımıza bakalım, geçelim. Siz arzu ederseniz ekip biçebilirsiniz ama ben uğraşmak istemiyorum, gelince de böyle otuyla şeyiyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız bu şekilde de bırakabileceğiniz böyle mini minnacık, benim kendi boyumda limon ağacım var, üzerinde 4-5 tane limon yok. Küçücük boyuyla 5 tane mi 2, 4, 6 tane meyve vermiş. Bunun da üzerinde yine kendi meyvesi var. Güzel. Vallahi bahçe alanı oldukça geniş. Siz isterseniz ekip biçebilirsiniz, isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Yan taraftaki yan villanın bahçesiyle aranıza bir set çekebilirsiniz. Tamamen müstakil olarak bahçe kullanımı size ait çünkü. Site içerisinde, oturmuş bir site içerisinde komşulukları çok güzel ve keyifli. Yaşarken de gerçekten keyif alacağınız bir lokasyon. Merhaba teyze, çekim yapıyoruz. Çekim yapıyoruz, çekim. <laughs> <laughs> Neyse hadi uğur getir inşallah. <laughs> Şimdi giriş kısmına bahçeye böyle bir basamak yardımıyla hemen içeriye girelim. Daha fazla bölünmeden şöyle sağ ayakla L biçiminde bir giriş alanı, arzu ederseniz buraya bir portmanto yapabilirsiniz. Salon mutfak alanımız çok geniş. Tüm yenilemeleri dediğim gibi yapılmış. A'dan Z'ye sıfır ayarında tüm yenilemeler yapılmış. Tesisatlarından alçılarına, işte dekorasyonundan mutfağına ve şeylerine kadar, altyapısına kadar her şeyi yenilenmiş. Salon mutfak alanı, salon alanı oldukça geniş. Arzu ederseniz işte televizyonunuzu yerleştireceğiniz alanınız, koltuğunuzu yerleştireceğiniz alanınızla beraber çok güzel bir kullanımı olan salon alanı. Bu alandan arka bahçe alanına bakan bir pencere alanımız var. Şuradan da yine veranda alanına çıktığınız bir sürgülü kapımız, PVC doğrama kapımız var. Dış mantolamaları da yenilemeleri de yine aynı şekilde yapılmış. Mutfak alanında da yine çok güzel bir dekorasyon tercih edilmiş. Renk uyumlarını ben sevdim.
Şöyle gri kapaklar yine oymalı tarzda, üst taraflarda beyaz dolaplar tercih edilmiş. Fırınınızı, ocağınızı, davlumbazınızı yerleştireceğiniz alanınız, bulaşık makinenizi ve buzdolabınızı da yerleştireceğiniz alanınız. Yazlık olarak kullanacaksanız minimalist güzel bir mutfak kullanımı var. Siz arzu ederseniz salon alanı çok geniş, mutfağı biraz daha geniş alana yayabilirsiniz. Burada bir el yıkama lavabomuz, bir WC alanımız var. Çamaşır makinenizi yerleştireceğiniz bir alanınız da mevcut. Tüm yenilemeleri yapılmış. Bakın şu anda burası geniş bahçeli bir yazlık, bitişik nizam. Ama ferah bir alana bakıyor. Arka kısmında da bir otopark alanı var. Bu rakamlara gerçekten hani 2+1'ler çekmeye başladık fiyat olarak. Bu durumdan biz mutlu değiliz. Onu öncelikle belirteyim. Yani çünkü biz satış oldukça para kazanan insanlarız. Dolayısıyla piyasanın ne kadar yerinde olursa, piyasa ne kadar yerinde olursa, ne kadar alışveriş olursa biz o kadar mutlu oluyoruz. O yüzden doğru rakamlarla belirlenmiş portföylerde satılıyor. Hiçbir masrafı olmadan eşyamı alayım, yerleşeyim, denize de böyle bir maksimum 1-1,5 kilometre mesafede doğa içinde bir yazlık arıyorum diyorsanız burası kullanışlı güzel yazlık tercihlerinden biri. Merdivenler inişi çıkışı oldukça konforlu. Kenar aydınlatmalarımız, aydınlatma penceremiz de yine yeni sıfır yazlıklardaki gibi bırakılmış. Şimdi çıkalım, yukarıda neler bekliyor bizi inceleyelim. Evet, geniş inişi çıkışı konforlu merdivenlerimizden yukarıya çıktık. Kenar aydınlatmalarımız ve aydınlatma penceremizi de zaten göstermiştik. Burası antre alanımız, sizin bulunduğunuz yerin arka tarafı hemen banyo alanı, ortak banyo alanı. Burada iki tane odamız var. Küçük olandan başlayalım. Burada yine balkona çıkıyor. Bir çift kişilik yatak ya da bir tek kişilik yatak, iki kapılı dolap ya da bir çift kişilik yatak hemen böyle iki kapılı bir dolapla böyle çok hareket alanınızın kalmayacağı yalnız söyleyeyim. Yaklaşık 10 metrekare bir oda alanımız var. Normalde burayı balkon alanına doğru genişletiyorlar. Yani bu balkonu bu odanın içerisine katarak bir genişletme yapıyorlar ama siz isterseniz yaparsınız çünkü yukarıda çok geniş bir oda var ve diğer odamız da çok geniş. Dolayısıyla burayı bir misafir odası gibi böyle gelip kalabilecekleri bir oda gibi ayırırsanız çok konforlu kullanabilirsiniz. Şöyle tepeden de bir peyzaj alanına baktığımızda hani orada veremediğimiz görüntüyü buradan verelim. Drone uçuruyoruz şu an. <laughs> Çok güzel bir bahçe peyzajını böyle taşlarla, renkli taşlarla renklendirmişler. Hoş da olmuş yani, görüntüsü güzel, fena değil. Her cephesinden güneş alıyor. Ne kadar aydınlık olduğunu siz de fark etmişsinizdir. Diğer büyük odamız gerçekten büyük. Hatta televizyon tesisatı falan da bırakılmış. Yatak başlıkları alanlarına yine prizlerimiz bırakılmış. PVC doğramalarımız Sağlam gerçekten. Güzel tercih edilmiş antresit renklerde. Kenar süpürgelikler de yine antresit ahşap süpürgelik. Yani normalde yerler seramik ama seramik süpürgelik dönmemişler mesela burada. Zeminlerde yine ahşap süpürgelik kullanılmış. O da hoş bir hava katmış. Ortak banyo alanımız, gömme rezervuarımız, banyo dolabımız, çıtalı bir duşakabinimiz, oldukça da ferah hareket alanımız kalıyor burada. Bakın su şeyinizi, termosifonunuzu, isterseniz termosifonu buraya da bağlayabilirsiniz. İsterseniz çamaşır makinesini ve termosifonun dışında aşağıya da bağlayabilirsiniz. Tavan değişik güzel olmuş tavan şeyi dekorasyonunda. Keyifli. Çıtalı bir duşakabinimiz hemen iç kısımda ahşap parke şeklinde görünümünde seramikler tercih edilmiş. Oldukça geniş bir kullanım alanı var. Burada orta katta çamaşır makinenizi oraya yerleştirirseniz oldukça geniş bakın. Çamaşırlarınızı asabileceğiniz ya da farklı değerlendirebileceğiniz günün bu saatinde böyle kuş cıvıltısı diyecektim işte. Ya kış gününde bizim buralarda bunlar susmuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. İnşaat zamanı, çünkü yaz aylarında inşaat yasağı var. Burada açık otopark alanımız var. Aracınızı park ettiniz, hemen evinizin içerisine çok rahatlıkla girebiliyorsunuz. Alışverişe vesaire gittiniz, torbalarınızı rahatlıkla kapınızın önüne kadar aracınızla getirebiliyorsunuz. Şimdi son odamızı incelemek üzere yukarıya çıkalım. Burası terastan döndürülmüş bir oda. Siz arzu ederseniz açabilirsiniz ama kapalı olması daha güzel. Buradan çok güzel bir deniz manzarası var. Hava biraz malum güneşli ve puslu olduğu için o görüntüyü veremiyor olsak da böyle normal şartlarda böyle masmavi güzel bir deniz manzarası var. Bir kısmı açık bırakılabilir miydi? Bırakılabilirdi. En azından böyle burada deniz manzarasının keyfini çıkaracağınız bir alan kalırdı. Çünkü çok geniş bir oda burası. Aynı zamanda bu odaya ait bir ebeveyn banyomuz da var. Duvardan duvara çıtalı bir duşakabinimiz, yine gömme rezervuarımız, lavabomuzla birlikte her şeyiyle yenilenmiş gıcır gıcır. Siz burayı böyle ayrı bir salon gibi de kullanabilirsiniz arzu ederseniz ya da işte kendinize ait bir oda gibi. Burada da tam böyle giyinme alanı, yani şöyle duvardan duvara dolap yaptığınızda giyinme alanı, ebeveyn odası ve ebeveyn banyosu şeklinde eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz güzel bir alan yaratılmış. Dediğim gibi yan yana iki villa satışta şu anda. Denize 1,5 kilometre mesafede, doğanın içerisinde tamamen sıfırlanmış, yenilenmiş, makul rakamlara ulaşabileceğiniz villalarımız satışta. Aralarında cepheden dolayı bir fiyat farkı var. Siz ister onu ister bunu alabiliyorsunuz. Yer gösterimi için bizlere ulaşmayı, açıklamalar için açıklamalar bölümünü okumayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin.